Sevgili dostlar merhabalar. Bugün iki Ekim Pazartesi. Hepimize mutlu bir hafta olmasını diliyorum öncelikle. Kolaylıklarla da deneyimleyeceğimiz bir hafta olmasına niyet edelim. Gerçekten göksel enerjinin bizleri oluşturduğu kombinasyonlarla yorabileceği bir haftadayız. Dün ülkemizde üzücü bir olay yaşadı, yaşandı. Hepimize geçmiş olsun diyorum. Ama bakın bunu çok konuştuk uzun süreden beri. E, Cumartesi günü yaptığımız canlı yayında da bu konu üzerine fazlasıyla değinmiştik. Kendi ideolojileri uğruna kendini patlatabilecek, yakabilecek, içsel enerjisini dengeleyemeyen insanlarla karşılaşabiliriz. Evet, ülke halkı olarak böyle bir durumla karşılaştık. Hepimize geçmiş olsun. Terör, terörü her zaman e, özellikle lanetle kınayarak başlamak istiyorum. Rabbim herkese akıl, fikir versin diye de burada duamı da ekliyorum. E, bu hafta bizi gerçekten yorabilir. Özellikle pazartesi günü, evet, Ay Boğa burcunda Jüpiter'le bir kavuşum enerjisi oluşturuyor. E, günün başlangıcında, özellikle günün ilk yarısında olumlu iyicil etkiler hayatımızda e, maksimum seviyede olabilir. Önemli işler ve görüşmeler için özellikle bugün günün ilk yarısını değerlendirelim. Daha sonrasında sevgili dostlar Ay ve Uranüs e, kavuşum enerjisi oluşturacak. Evet, kontrol dışı bazı olaylar yaşanabilir. Sizinle konuşurken de böyle bugünün iki Ekim'in göksel olarak bir Uranyen prensipte de kardinaline bakmak istiyorum. Bakın Ay Uranüs'le kavuşum enerjisi oluşturduğunda Uranüs'ün oluşturduğu kardinalde plütonik değişim durumları var hayatımızda. Fakat her zaman bir değişim kolaylıkla gelmeyebilir. Stresle, zorluklarla olabilir ama her krizi de bir fırsata çevirme ihtimalimiz de olacağı için sürpriz yönde beklemediğimiz olayları yaşayabiliriz. İlişkilerimizdeki güven duygumuzu, temamızı Ayda Boğa burcundayken çok fazlasıyla ön plana alabiliriz. Ama özellikle bu kardinale Venüs'ün, Güneş'in ve orta noktalarının, Ay Satürn orta noktasının eşlik etmesi, Hibris'in, Odysseus'un bazı ilişkilerde kendimizi terk edilmiş, hani böyle evsiz, yurtsuz gibi olabileceğimiz durumları yaşayabiliriz. Ayrıca bakın göçmenlerle, mültecilerle ilgili de bazı e, durumlar, e, şok edici durumlar, kararlar da bugünlerde alınabilir sevgili dostlar. Duygusal kırgınlıklarımız çok fazlasıyla yukarı yönlü olurken hayatımızdaki hani Satürn yaşlı kişilerle, anne, baba gibi temalarla fazlasıyla da sorumluluklarımız artarken ilgilenmek zorunda da kalabiliriz. Biz aile duygularımızda, anne babamızla yaşadığımız duygularda bazı kendi özgüvenimizi, değerimizi sorgulayabileceğimiz durumlar, duyumlar, haberlerde oluşabilir. Evet, e, bizim doğduğumuz bir ailemiz var. Ne olursa olsun lütfen onları yargılamayalım, yargılamayalım ki hayatta atacağımız adımlarda kendimize Farklı, daha şanslı, bereketli, refah içinde yaşayabileceğimiz kapılar açmak istiyorsak önce geçmişimizle, anamızla, babamızla barışıp helalleşmek zorundayız. Bunu unutmayın, onları yargılamıyoruz sevgili dostlar. Ee, biz anne babamızla olan duygularımızı affetmedikçe, özellikle biz de bir anne babaysak kendi çocuklarımızla da bu durumları, duyguları, yargıları yaşayabileceğimizin, onlar üzerinden anne babamızın bizleri gösterebileceğinin farkında olalım derim ben. E, bunu da nacizane olarak tavsiye etmek isterim. Hiç olmasa bile hayatınızda bir kere sevgili hocam Aynur Tümen'le tanışıp bir aile dizilimi açılımı yaptırmanız bugünlerde güzel de olabilir. Çünkü Merkür ve Uranüs arasında uyumlu bir atmosferi de deneyimledik. Halen bu açının da üzerimizde etkin olabileceği günlerdeyiz. Çünkü sezgilerimiz yoluyla da hayatımızda bazı açılımlar olumlu yönde bizim ilerlememize sebep olabilecek, bolluğumuza, bereketimize e, sebep olabilecek yeni açılımlara da vesile olabilir. Bunu da bu videonun içinde sizlere eklemek istiyorum. Çünkü göksel olarak bugünlerde biraz zorlanabiliriz sevgili dostlar. Bazılarımız ruhsal olarak ilişkilerinde inişler yaşayabilir, çalkantılar yaşayabilir. Bakın Venüs Juno ile birlikte hareket ediyor bu kardinalde. Juno bir kadın haritasında aynı zamanda bakın nikahlı eşi anlatır ve yüzde yüz çalışır. Jüpiter'in mitolojisinde ilk nikahlı eşi olarak geçmektedir. Nikahlı tek eşi olarak geçmektedir. Nikah, bereket, aynı zamanda bir kadının doğurganlığıdır. Bakın finansal olarak, para olarak da göstergelerimizde bazı kaynak, e, kaygan zeminleri anlatırken finansal olarak ve bazı ilişkilerimizde, evlilik kurumlarımızda e, kırılmalar, ani sarsıntılar yaşanabilir. Aman ha diyorum, ağzınızın tadını kaçırmayın. Çünkü e, fazlasıyla ilişkilerde sonlandırma kararları alabiliriz. Ama dolunay, e, süper dolunay enerjisini yaşadığımızı tekrar hatırlatmak istiyorum. Daha çok ben deyip dürtüsel davranma riskimiz de olabileceği için lütfen dürtüsel davranışlardan uzak durunuz. Öfkeyle kalkıp amana sonra zararla yerinize oturmayın. Artısını eksisini vereceğiniz her kararda mümkün olduğunca göz ardı etmeyin sevgili dostlar. İlişkilerde ciddi problemler. Bakın aşk hayatımızda hayal kırıklıklarını deneyimleyebiliriz. Hani hayaller ve gerçeklerin havada uçacağı bu dönemde adeta hani bekleyecektin bir ömür boyu şarkısını sonra çok fazlasıyla dinlemek zorunda kalabiliriz. Pembe gözlükleri masaya çıkarma zamanı sevgili dostlar. Ve sevgili kadın arkadaşlarım, bu süreç içinde hani gece e, karanlıkta bilmediğiniz sokaklarda bilmediğiniz kişilerle bakın e, Güney Ay düğümü, Mars kavuşumu, Plüto, hani e, bilmediğiniz insanlarla da çok fazla takıntılı aşklarınızla da bu dönem e, lütfen aranıza bir sınır çekiniz. Çocuklarımızı da korumaya ekstra olarak özen gösterelim. Allah korusun üzücü durumlar, sahneler kadersel olarak yaşamak zorunda kalmayalım. Fazlasıyla da çocuklarımızın üstünde psikolojik şiddet, toro Plüton'un kardinalini oluşturmayalım sevgili dostlar. Evet, e, bugünlük benim söylemek istediklerim bu kadar. Duygusal kırgınlıklara çekilmeyelim. E, bazı konularda dayanma gücümüzün düşebileceği durumlar da hakim olabilir hayatımızda. Biz böyle bir atmosferi, e, bizi yanıltıcı, sisli, puslu bir e, adeta karanlık bir yerde yürüyorsak o zaman kendi iç alanlarımızda kalalım. Bugünlerde çok başkalarının söylediği laflara takılmayalım, sözlere takılmayalım. Hepimiz için güzel bir gün, güzel bir hafta olması dileğiyle bu haftaya tekrar dikkat çekmek istiyorum. iki sekiz Ekim haftasında bizleri neler bekliyor? Hani bir ipte iki cambaz oynamaz videomuzu lütfen dinleyiniz. Orada çok fazlasıyla bahsettik. E, Mars var işin içinde. Mars'ın olduğu yerde güzel şeylerden üzgünüm, e, gezegenin doğasını anlatıyorsak size yansıtabileceği enerjileri çok güzel şeylerden bahsetmedik. E, kendi ideolojileri uğruna kendini patlatabilecek, yakabilecek, içsel enerjisini koruyamayan insanlar zaten e, fazlasıyla gün yüzünde olabilirdi. Ve bizim ülkemizin de Mars derecesinin tetiklendiği bir dolunaysa Rabbim e, tekrar söylüyorum, askerimizi, polisimizi, bize hizmet eden canı pahasına herkesi, devlet erkanımızı ve ülke topraklarında yaşayan bizleri hıfzı muhafaza eylesin, her türlü şerden korusun diyerek videomu bitirmek istiyorum. Hepimiz için güzel bir hafta olması dileğiyle sevgiler, mutlu günler.